Ekran kartı performansı birçok faktöre bağlıdır ancak bazı ayarlar yaparak daha iyi performans elde etmeniz mümkündür. Bu yüzden şu adımları takip edebilirsiniz. Birincisi, ekran kartı sürücülerinin güncel olması performansı arttıracaktır. Üretici web sitesini ziyaret ederek en son sürücüleri indirebilir ve buradan yükleyebilirsiniz. İkincisi, ekran kartı sürücüleri genellikle bir kontrol paneli ile birlikte gelir. Bu kontrol panelinde çeşitli ayarlar bulunur. Performansı arttırmak için bu ayarları optimize edebilirsiniz. Örneğin kenar pürüzsüzleştirme ayarını azaltmak veya birçok oyunda kullanılan dikey senkronizasyon ayarını kapatmak gibi. Üçüncüsü, ekran kartı fan hızı kartın daha soğuk kalmasını sağlar ve performansını artırır. Fan hızı ayarını arttırarak kartın daha yüksek saat hızlarına ve daha yüksek performansına ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bu ayarı ekran kartının kontrol panelinden veya üçüncü taraf yazılımlar kullanarak yapabilirsiniz. dört. Ekran kartı performansı işlemci ve RAM performanslarında da etkilenir. İşlemci hızını arttırmak ve daha fazla RAM eklemek performansın arttırılmasına yardımcı olur. Ve son olarak oyunların genellikle kendi grafik ayarları bulunur. Bu ayarları optimize ederek daha iyi performans elde edebilirsiniz. Örneğin oyun içi grafik ayarlarını azaltarak ekran kartının daha yüksek performans göstermesini sağlayabilirsiniz.